Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım hepinizin en başta sağlığı, huzuru, keyfi yerindedir. Bu hafta her hafta olduğu gibi yeniden astroloji yorumlarımızda buluştuk. Bu hafta yirmi dört otuz Ekim haftasını yorumlamak üzere birlikteyiz ve önemli bir haftadayız. Çünkü tutulmalara yeniden merhaba diyoruz. Salı günü Akrep Burcu'na gerçekleşecek olan güneş tutulması, yani aynı zamanda bir yeni ayla haftamızı e, karşılıyoruz. Ama onun öncesinde bakalım bakalım pazartesi gününe. Şimdi geçtiğimiz hafta zaten bahsetmiştim sizlere. Satürn retrosu, karmanın gezegeni, zamanın lordu diye tanımladığımız büyük öğretmenimiz olan Satürn'ün retrosu sona ermişti. Yani durağanlaşmıştı gezegenimiz ve resmen pazartesi günü artık düzeliyor on sekiz derece Kova'da ve baktığımız zaman artık her, her türlü işimiz daha fazla rayına oturmaya başlıyor olacak. Daha kararlı olmaya başlayacağız gittiğimiz yolda, daha disiplinli, daha sorumluluk sahibi olmaya başlıyoruz. Birçok geçmişe dair ödememiz gereken karmik borçlarımızı belki ödedik aylar boyudur. Zaten birçok gezegende retroydu, Plüton'umuz da retroydu vesaire derken zorlandık belki. Geçmişe zihnimizde takıldı, Merkür'de retroyken vesaire. Geçmişin bedel e, borçlarını daha ziyade ödedik derken artık şimdi yeni şeyler ekme zamanına doğru yol almaya başlıyoruz. Satürn'ün resmen düzelmesiyle birlikte. Pek tabii ki artık böyle daha kalıcı, sağlam gelişmelere doğru da hareket etmeye başlayabileceğiz bu ilerleyişle birlikte. Bir şeyleri artık daha böyle rayına oturtabiliriz, daha kararlı hareket edebiliriz gibi gibi. Pek tabii Satürn'ümüz düzeliyor ama bu hafta Mars retrosu içinde artık yavaş yavaş hazırlık sürecine giriyoruz. Ona da birazdan değineceğim. O nedenle gökyüzünde hep biliyorsunuz bir şeyler düzelirken bir şeylerde de bazı e, yani denge önemli. Değişimler olabiliyor. O nedenle farkındalıkla ilerlemek her zaman olduğu gibi bize destek sağlayacak. Güzel şeyler ekelim biz bu Satürn düzelmesiyle birlikte. Artık böyle geleceğe borç yüklemeden ilerleyelim. Adım adım, açık iletişimle, doğru davranarak, dürüst davranarak ki daha sonrasında hani retro yaptığı vakit, hani eş zamanlı deriz ya hep astroloji için, böyle dönüp de geçmişteki hatalarımızın bedelini ödeyerek yaşam içerisinde zaman kaybetmeyelim. Şimdi Salı gününe geldiğimiz zaman artık tutulmalara dediğim gibi merhaba diyoruz yeniden. Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan güneş tutulması artık Lefkoşa saatiyle on üç kırk dokuzda on üç kırk dokuzda gerçekleşiyor olacak. Şimdi bu akrep boğa tutulmalarına dair zaten ana temalardan iki bin yirmi ikiye dair ana yorumlarda bahsetmiştim videolarımızda. Arzu ederseniz o videoları yeniden dinleyebilirsiniz. Ama şöyle bir fikir elde edebilmeniz adına. Hatta teker teker burç yorumları da yapmıştım. Tutulmalara dair ne gibi alanların yükselen burca göre etki dahilinde olabileceğine dair o kısmı merak ediyorsanız dinleyebilirsiniz. Ama burç yorumu yapmama sebebim videolarda Hepimizin bireysel haritasındaki etkiler çok farklılık gösterebiliyor. Burç yorumları da birazcık böyle şartlayabiliyor kişileri ve astrolojiyi bir nebze bazen sığlaştırabiliyor. Pek tabii ki burç yorumu da yapabiliriz. Yükselen burca göre dinleyin deriz her zaman ama benim buradaki hedefim dediğim gibi farkındalık ve o farkındalıkla birlikte kendimize doğru yönelerek hani kendimizde olabilecek şeyleri belki daha olabilecek böyle negatif durumları törpüleyerek daha iyi bir versiyonumuza çıkmaya destek sağlamaktır. Yani çok fazla işte şu olacak bu olacak demektense hani enerjiyi size kendi uslubumca algım doğrultusunda aktarmaktır. Onu da lütfen unutmadan dinleyiniz. Çünkü bazen sorabiliyorsunuz tabii burç yorumları vesaire var mı diye ama benim buradaki misyon ve hedefim şu anda bu şekildedir. O nedenle o kulakla, o algıyla beni dinlerseniz sevinirim. Şimdi Salı günü Akrep Burcu'ndaki güneş tutulması aynı zamanda da bir yeni ay bildiğiniz gibi on üç kırk dokuzda Lefkoşa saatiyle gerçekleşiyor. iki derece Akrep Burcu'nda. Şimdi enteresan bir şekilde Venüs de iki derece Akrep Burcu'nda olacak. Tam bu tutulma esnasında ve bu yeni ay, bu tutulma Venüs'te de iki derece kavuşumda, yani hepsi üçü birlikte Güneşimizde, Ayımızda, Venüs'ümüzde iki derece Akrep'te kavuşur vaziyetteyken gerçekleşecek. Yükselen yani e, tutulmanın haritasını çıkardığımız vakit yükselen burcun da derecesinin iki derece Kova'da olduğunu görüyoruz. Haritada tutulmanın dokuzuncu evde olduğunu görüyoruz ve dediğim gibi Venüs'le kavuşumda, yaklaşan bir kavuşumda aynı zamanda Güney Ay düğümü tarafında da oluyor bu tutulma. Tamam, şimdi böyle ana teknik detayları veriyorum sizlere. Baktığımız zaman haritada da birinci evde Satürn'ü görüyoruz. Düzelmiş vaziyette olduğunu görüyoruz. Derken yeni ayın yöneticisi olan Mars'a baktığımızda klasik tabanlı yorum yaptığımız vakit onun da haritanın beşinci evinde yirmi beş derece ikizlerde konumlandığını gözlemliyoruz. O da retroya hazırlanıyor vesaire. Tamam, beşinci evde neydi işte aşk, flört, keyif, sanat, çocuk, yaratıcılık, sahne, hobilerle alakalı alanımızdı. Ve Mars'ın da Jüpiter'le yaklaşan bir dik açısı, karesi olduğunu da gözlemliyoruz. Jüpiter de işte ikinci evde, Koç'ta, retro vesaire derken aslında burada bu iki derece çok dikkatimi çekti. O nedenle Sabian sembollerine bir bakmak istedim. Bakalım orada bir bizim için bir şey var mı? Ee, buraya dair anlatılmak istenen bir şey var mı? Böyle iç sezgi olarak bakmaya niyet ettim diyebilirim. Orada iki derece akrep için kırılmış bir şişe ve dökülmüş bir parfüm tanımı yapılmış. O, onu da bağlayacağım birazdan sohbetimizde. Yani anlattığım şeye, tutulmayla alakalı bilgilere diyeyim size daha doğrusu. Ve şimdi şöyle yorumlayalım ilk etapta baktığımızda, şimdi bu tutulma esasında birazcık bize şu konuda ilk önce dikkat et diyor. Çevredeki böyle sorunlara, yalanlara, düşmanlara, çevreden gelebilecek zararlara, negatif enerjilere karşı dikkatli olmakta fayda var. İlk etapta onu söyleyeyim. Ya da yaşamımızda bugüne kadar belki bizi negatif anlamda etkilemiş olan şeylerin açığa çıkışı ve onları dönüştürmemiz adına da bizlere destek sağlayacak bir yeni ay, bir tutulma söz konusu olabilir. Takip eden altı aylık ya da bir seneye kadarki zaman dilimini de tabii ki göz önünde bulundurarak hareket ediyoruz. Çünkü tutulmaların Gökyüzüne bir çentik atar deriz biz hep. Daha sonrasında diğer transit gezegenler tetiklenmeleri ve kendi haritamız üzerindeki etkileri ve yine tetiklenmeleri neticesinde olaylar açığa çıkmaya başlar. Onun için ana hatlarıyla ilk bunun bir uyarısını yapalım. Daha sonrasında şöyle bir şey söylemek istiyorum sizlere. Artık belki de birçok şeyi dönüştürdü birçok kişi. Yaşamında uzun bir zorlu süreç geçirmiş olanlar olabilir aranızda ve artık diyebilir ki yaşamın hani hediyeleriyle, mükafatlarıyla hani buluşmak istiyorum. İşte eğer öyle bir durum içerisindeyseniz akrep neyi anlatır bir de bize? Küllerimizden yeniden doğmayı değil mi? Tam bu tutulmayla birlikte küllerinizden yeniden doğabileceğiniz birçok olasılıkla da karşı karşıya kalacaksınız. Yeter ki net olun, kararlı olun ve gittiğiniz yolda böyle çelişkiler içerisinde düşürmeyin kendi kendinizi. O sezgileri dinlemek de bu tutulma ve akabinde bizler için çok önemli. Birçok kişi artık o travmalarıyla uğraşmışsa, kendinin derinliğiyle uğraşmışsa, gerçekten kendine ve farkındalık sürecine ciddi anlamda yatırım yapmışsa, temizlemişse karanlıklarının birçoğunu, zaten ölene kadar değiş, yani devam edecek bu değişim dönüşüm sürecimiz ama birçok şeyle uğraşmışsanız uzun bir zamandır ve artık yani yeter noktasındaysanız size şu haberi söyleyeyim ki küllerinizden gerçekten yeniden doğacaksınız. Özellikle de ilişki ve para konularına dair. Çünkü Venüs de devrede bu noktada. Belki çok güçlü, çok böyle tutkulu, derin ilişkiler kurma zamanında olacak birçok kişi kalıcı. Çünkü akrep sabit de bir burç bildiğiniz gibi. Pek tabii ki bu noktada dengeyi unutmamakta, ya siyahtır ya beyazdır dememekte de fayda var. O akış enerjisini, o denge, o harmanlama, yani e, her renkten olabilme, yaşamın her renkten akabilme enerjisinin farkındalığını da unutmadan ilerlemekte fayda var. Bu akrep teması birazcık da bize onu anlatıyor. Derin köklü ve hak edişlere bağlı karmik yeniliklere de hazır olun derim sizlere. Özellikle ilişki ve para konularına dair. Birçok şey aslında özellikle öz değerimizi, özgüvenimizi geride tutan, belki artık e, yaşamda ilerleme konusunda bize destek sağlamayan birçok böyle çöpten de artık arınacağımız bir tutulma ve bir yeni başlangıç, yeni ay zamanı olacak. Onu da sizlere belirtebilirim. Ve çok büyük gelişmelere hazır olun derim. Özellikle de yani gerçekten bu tutulmadan sonra birçok kişinin, tabii ki bireysel haritalar bizler için çok önemli, yaşamında çok köklü ve çok güçlü yenilikler olmaya başlayacak. Bu yeniliklere ona net, o nedenle kendinizi hazırlayın derim. Bir böyle duygusal türbülans içerisine de sokabilir bu yenilikler akabinde bu tutulma bizleri, ama gücünüz yerindeyse, zaten sistem olarak hazırsanız göreceksiniz ne kadar güzel bir noktaya doğru ilerleyeceğinizi.
Ve yaşamsal bazda da böyle konfor alanımızdan çıkarıcı ve yine dediğim gibi hak edişimize bağlı olarak da güzel gelişmeler yakalama şansımız çok çok büyük. Dediğim gibi takip eden altı aylık bir senelik zaman zarfına kadar bunları gözlemlemeye başlayabilirsiniz. Ve zaten akrep boğa tutulmaları devam ediyor olacağı için bu bahsettiğimi böyle önümüzdeki bir senelik zaman zarfına da yayarak dinlemenizde fayda var. Bir, bir buçuk senelik hatta zaman zarfına yayarak da dinlemenizde fayda var. Şimdi bu tutulmayla birlikte yaratım gücümüzün de çok yüksek olacağını belirteyim sizlere. O nedenle bu tutulma esnasında, işte akrep temasında da bu negatife odaklanma durumları birazcık ön plana çıkabilir. Kesinlikle zihnen, fikren, duygu açısından negatife odaklanmayın. Çünkü odaklandığınız şeyi ortaya çıkarma enerjisi çok yüksek bir yeni ay olabilir. O nedenle pozitife odaklanın, pozitif tezahür etsin yaşamınızda. Orada da bir farkındalık yaratmakta fayda var. Çünkü olumsuz düşündüğümüz bir şeyi de hemen yaratma enerjimizin yüksek olabileceğinin altını zaten çizeyim. O nedenle pozitife odaklanıyoruz. Bunun böyle fosfor kalemleri size belirtiyorum. Sezgiler çok yükseliyor. Diyor ki bize sistem artık bırak o korkularını, takıntılarını, işte bu kuşkularını, gücünü eline al, kendi değerini fark et ve yeniden hani doğ, hak ettiğine inan. Çünkü hak edişlerle de ilgili ciddi sınavdayız. Özellikle yaşamı hak etmek, sevgiyi hak etmek, parayı hak etmek, güzellikleri hak etmekle de ilgili bu akrep boğa tutulmaları bizi ciddi anlamda sınıyor zaten. O nedenle hak ettiğimize inanalım, değerimizi bilelim, kıymetimizi bilelim ve kalbimizi açalım derim sizlere. Böyle negatif düşünceler içerisine girmeyerek. Ve bu Sabian sembolünde hani bahsettiğim gibi değerli bir e, yani bir şişenin hani kırıldığına, kırılmış bir şişe ve dökülmüş bir parfüm diyor. Aslında bu tutulmayla birlikte lütfen ya siyahtır ya beyazdır gibi böyle E, net tavırlar içerisine girip de değerli bir şeyi kaybetmeyelim. Nasıl ki mesela bir parfüm kırıldığında aslında parfüm baktığınızda pahalı olan bir şey olur ve insan üzülür değil mi o şişenin kırılmasına. Aynen öyle değerli bir şeyi böyle e, aşırı takıntılar, şüphelerle, kuşkularla mahvetmemeye de çalışma konusunda bir uyarı veriyor baktığınızda. Özellikle benim dediğim gibi tutulmalara dair ana hatlarıyla yorumlarım bu şekilde. Ve Perşembe gününe baktığımızda, Perşembe günü de bu sefer sabahın erken saatlerinde Merkür ve Mars'ın üçgen açısının kesinleşiyor olduğunu görüyoruz. Şimdi haftamızın özellikle ilk dört günü ne yayılacak bu enerji diyebilirim. Haftanın genelinde yayılacaktır. Ee, yani cumartesine kadarki zaman dilimine kadar diyeyim. Çünkü Merkür'ümüz burç değiştirecek. Ama özellikle haftanın ilk dört günü fikirlerimizi hayata geçirmek, malum bu yeni ayında akabinde fikirleri artık hayata geçirmek, iletişimde hareket kazanmak, bol iletişim içerisine girmek, hevesli olmak, fikirlerimiz konusunda hevesli davranmak, atılımlar yapmak adına Çok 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 destekleyici bir hafta enerjisiyle birlikteyiz. Fakat yine aynı gün Perşembe günü bu sefer Merkür ve Plüton'un dik açısı da kesinleşiyor olacak. Bir nebze takıntılara lütfen dikkat. Malum Akrep'te bir tutulma yaşıyoruz. Bir de bu Merkür Plüton dik açısı. Takıntılar, negatife odaklanma, konular, iletişimde krizler, hak kavgası yapma gibi temalara karşı bizleri uyarıyor. O nedenle sakin kalmaya, birazcık daha belki bedensel egzersiz yapmaya, zihnen işte kendimizi dengeye koyabilmek adına, dengelenebilmek adına meditasyonlara yer vermeye, empati için hep kendimizi hatırlatmakta, empatik ol, kendi kurduğumuz senaryolara böyle hemen inanmamakta, ben doğrusunu bilirim gibi bir snob tavır içerisine girmemekte çok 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 fayda var. Anlayışlı olalım. O içimize tetiklenebilen o e, değersizlik, o özgüvensizlik kısımları eğer tetikleniyorsa bunun da farkında olalım. Evet, bu benimle alakalı bir durum. Bu senaryoları şimdi yazmayayım vesaire e, deyip olası böyle negatif iletişim e, durumlarının önüne geçmeye çalışalım derim sizlere. Ve bir diğer büyük olay da Cuma günü artık retro Jüpiter Balık burcundaki seyahatine devam ediyor olacak. Yani Jüpiter retrosu Balık burcunda, balığa geçiyor Jüpiter. Biliyorsunuz retro zaten gökyüzünde balığa geçiyor ve yirmi beş Kasım'a kadar zaten retrosu devam edecek ve yirmi beş Kasım'da yirmi sekiz derece balıkta düzelecek zaten ve yirmi Aralık'ta yeniden Koç'a geçiş yapacak. Şimdi özellikle bu yirmi Aralık'a kadarki zaman diliminde böyle biliyorsunuz Jüpiter zaten balık burcunu yönetir. Şimdi bolluk, bereket, kısmet temaları hayatımızda yeniden gündeme geliyor. Onun müjdesini verebilirim sizlere. Özellikle parasal bazda belki, bilgi bazında belki, niyetlerimizi tezahür ettirme bazında belki, yani neredeyse kısmet o hak ettiğimiz, belki biraz elimize geçmesi gecikmiş olan durumların yeniden gündemimize gelebileceğini söyleyeyim bu güzel zaman diliminde. Ve böyle şefkat temaları koşuyorsunuz, sevgi temaları, ilahi olanla ruhsal olana daha bir hissetme temalarımızda da artış var. Böyle yeni eğitimlere katılabilirsiniz. Ruhunuza iyi gelebilecek daha fazla böyle medita- meditasyona, kendi ruhunuza dönmeye vakit ayırabilirsiniz. Bu konularla alakalı bilgilenme durumlarınız artabilir, farkındalığınız artabilir, şifa temaları artabilir, bolluk, bereket yaşamın her alanında bunları daha fazla hissetmeye başlayabilirsiniz diyelim. Başlayabiliriz diyelim daha doğrusu. O nedenle güzel bir yani şansı, fırsatı var, onu belirteyim sizlere. Ve cumartesi Mars'ımız artık durağanlaşıyor öğleden sonraki saatlerde yirmi dokuz Ekim cumartesi günü ve otuz bir Ekim'de resmen retroya başlayacak. Önümüzdeki hafta retrosuyla alakalı sizlere detaylı bilgi veriyor olacağım. Ama bir bahsedelim, on bir Ocak'ta artık Mars retromuz bitecek ve on üç Ocak böyle gecenin ilerleyen saatlerine düzeliyor olacak. Onun da bilgisini vereyim. Yani baktığımız vakit işte yaklaşık şöyle bir iki buçuk ay kadar Mars retrosuyla birlikte olacağız. İkizler Burcu'nda gerileyecek Mars. Bakalım bizleri nereye getirecek? Önümüzdeki hafta detaylarını veriyor olacağım ve yine cumartesi günü iletişim gezegenimiz Merkür artık Akrep Burcu'na geçiyor. Akşam böyle gece saatleri yirmi iki yirmi ikide.
Ve on yedi Kasım'a kadar da Akrep'te seyahat ediyor olacak. Akrep temaları güçleniyor gökyüzünde, gördüğünüz gibi iyice böyle sonbaharın göbeğine doğru ilerlemeye başlıyoruz. Zihnen derinleşiyoruz. Takıntı, negatif durumlara çok dikkat edelim. Böyle bardağın boş tarafını değil dengeli halde görelim bardağı. Değil mi? Dolu tarafına da odaklanalım. Lütfen bu zaman dilimi içerisinde araştırma, analiz yapmadan son derece destekleyici zamanlarda olabileceğimizi söyleyebilirim. Fikirsel anlamda biraz daha sabitlenebiliriz. O nedenle dikkat etmekte fayda var. Hani çok fazla sabit olmamaya, çok fazla aşırı siyah beyaz olmamaya lütfen. Dengeyi unutmayalım. Dengeyi hep kendimize özellikle iletişim temalarında hatırlatalım. Bu konuyla alakalı, bu Merkür Akrep geçişiyle alakalı derinleşme enerjisini kullanalım. Yani farkındalık kazanma, derinlerimize inme, karanlıklarımızı belki fark etme, dönüştürme adına derin sohbetler yapma adına değerlendirelim derim sizlere. Ya da sizleri zihnen, fikren, iletişim bazında daha derin ve besleyici hissettiren alanlara doğru, besleyen daha doğrusu alanlara doğru yön, yönlenmeyi seçin, yönelmeyi seçin. Bir de bu geçişle birlikte bu tutulmalar evresindeyiz de ya biliyorsunuz, e, o tutulmalardan da ötürü böyle gizli saklı olayların da gündemimizde yer alabileceği, böyle bugüne kadar gizlenmiş şeylerin açığa çıkabileceği zaman dilimlerinde olduğunu da olduğumuzu da belirteyim sizlere. Evet, benim yeni haftamıza dair ana yorumlarım bu şekildeydi. İnşallah sizlere bolca farkındalık katsın ve güzel bir böyle sizlere iyi gelen sevgiyi, bolluğu, bereketi getiren çok güzel bir tutulma ve yeni bir hafta sizleri beklesin. Hepimiz için inşallah öyle olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İnşallah hafta yeniden görüşmek üzere. Bay bay.